Evin orada arka bahçeyi gözetliyordum. Işıklar kapalıydı, kimse yok sandım. Sonra sizin bahçeye iki kişi girdi.
Allah'ım sen büyüksün. Of Kadir. Sana da anlatamayacaksam kime anlatacağım bunları? Hayırdır inşallah. Kim o?
Anne benim.
Hazal? Hazal? Ne oldu? Ne işin var bu saatte? Bir şey mi oldu? Yoksa yemekte mi bir şey oldu?
Yok, yok bir şey olmadı. Ya hep onlar iş falan konuştular. Benim de anlamadığım şeyler. Canım sıkıldı, ben de geldim.
İyi yaptın. Ben de çok kötüyüm bugün.
Sana ne oldu?
Anlatırım sonra. Beraber uyuyalım mı?
Olur, olur. Ama eşya almadık daha, nasıl olacak?
Birkaç böyle eski püskü şey vardı, onları üst üste yığıp yatak yaptım. Üstüne de böyle kıvrılır kucak kucağa yatarız, olmaz mı?
Olur.
Hadi gel. Oh, çıkar üstünü başını. Oh.
Anne ya, sığacak mıyız biz buraya?
Aa, niye sığmayalım? Şöyle kucak kucağa yattığımız zaman dünyanın her yerine sığarız biz seninle. Gel bakayım kucağıma.
Kucak kucağıma.
Kucak kucağa. Kucak kucağa böyle. Ay. Gel bakalım.
Annem benim.
Canım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Canım annem benim. Çok şanslıyım.
Ben de. Uyu bakalım güzelce.
Anne. Nereye?
Kalkayım artık annem. Ev için eksikleri almam gerekiyor. Çıkıp onu halledeyim.
Tamam. Ben de kalkarım birazdan.
Hazal,
Hı.
sen iyi misin? Bana anlatmadığın bir şey var mı?
Yo. Anne. Allah aşkına ya şu şu halimize bir baksana, böyle tozun pisliğin içinde yattık uyuduk yani. Şirkete gitmeden önce benim bir üstüm başım falan değiştirmem lazım teyzeme uğrayıp.
Bak bakayım bir gözlerimin içine sen. İyi görmüyorum ben seni.
Ya iyi değilim tabii anne. Tabii iyi değilim yani. Şu yattığımız yere bak Allah aşkına yani boynum falan tutuldu. Kim bilir sabaha kadar neler yedi bizi burada.
Tamam, tamam. Tamam. Ben şimdi çıkayım, üstümü değiştireyim. Sen de git güzel bir duşunu al. Gün içinde konuşuruz, olur mu?
Tamam annem.
Tamam.
Merve.
Günaydın savcım.
Kadir Karaca.
Tamam.
Açılı dosyalarına bak. Adli sicil taraması da yap. Melike Karaca dosyasına dahil olmuş mu onu da bir araştır.
Tamam savcım. Hemen taratıyorum ben.
Hazal, ne yapıyorsun kız? Toplamışsın eşyalarını, hayırdır yine?
Anneme gidiyorum.
Annene.
Hı hı.
Annene gidiyorsun öyle mi?
Evet.
İyice vazgeçtin bizden öyle mi Hazal? Tabii ben gene koruyamadım seni. Ama Melike korur. Meleke o çünkü. O korur kollar. Sarıp sarmalar değil mi?
Ben o beni korusun diye ona gitmiyorum. O güçlü diye ona gitmiyorum. Ben onun yanında kendimi iyi biri gibi hissediyorum. Ya Allah aşkına bize bir baksana ya. Birbirimize baktığımızda karanlıktan başka bir şey görmüyoruz. Öyle güzel bakıyor ki o benim pisliklerimi görmüyor. O bana baktıkça sanki ben güzelleşiyorum ya. Daha iyi biri gibi hissediyorum.
Sen bizi hiç sevmiyor musun kızım? Tamam. Bizim çok büyük yanlışlarımız oldu, tamam kabul. Ama ne olsa ben senin ananım. O da baban. Hiç mi sevmiyorsun ya?
Ben sizin yanınızda kendimi sevmiyorum. Tamam mı? Ya ben bir Hazal olsun istiyorum ya. Sevilsin istiyorum, övülsün istiyorum, parmakla gösterilsin istiyorum. Bu da anca onun yanında olur biliyor musun?
Ben ne yapacağım peki Hazal? Ne yapacağım kız? Evlat diye dağlara taşlara mı sarılacağım? Ne yapacağım ben?
Bak, beni şu kadarcık seviyorsan.
Çok seviyorum. Çok seviyorum.
Tamam, madem çok seviyorsun, o zaman onunla yaşamama izin ver.